Ya.
Çok.
Kaç kere bindi?
Baksana yavrum ya. O şey siyah değil mi? Siyah çok rahatsız ediyor.
Çok sıkıyor ya.
Beyaz mal gibi bakıyor. Sadece ötsün, havlasın. Bakıyor ne yapıyorlar diye bunlar. Hadi sen de çık yakala bak, karıyı kaçırdın. Dama kaçtı karı. Ay korkudan kaçtı karı ağaca ya. Yazık. Kıyamam ya. İn kızım aşağı in. Ay indi iyi ya, yakalamasa bari. Bak peşinde yine.
Arabaya çıkmasın arabanın üstüne.
Yok bak peşinde yine, dur. Çok rahatsız ediyor ya.